İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört on dört kırkta kamu aydınlatma platformuna Alves Kablo Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Alves bu arada tavan yaptı. Tabi bu haberin etkisi var mıdır tartışılır çünkü haberden yaklaşık bir bir buçuk saat sonra arkadaşlar hisse tavana kilitledi. Peki baktığımız zaman haber ne gözüküyor? Firmamız artan müşteri talepini karşılamak için yurt içi ve yurt dışı makine üreticileri ile üç buçuk milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da doksan milyon liraya denk geliyor arkadaşlar veya doksan yüz milyon liraya diyelim. Ve yatırım teşvik belgesi kapsamında makine tedarik sözleşmeleri imzalanmıştır. Söz konusu yatırımların iki bin yirmi dört son çeyreğinde bakır tel üretim kapasitesini yüzde yüz, alüminyum tel üretim kapasitesini yüzde iki yüz ve alüminyum tel büküm kapasitesini yüzde iki yüz elli ve kablo damar büküm kapasitesini yüzde kırk beş artırması planlanmakta olup ciroya, ürün çeşitliliğine, ihracatı ve enerji dağıtım şirketlerinin kablo taleplerinin karşılanmasına pozitif etki yapacaktır diyor arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi dört yılı son çeyreğinde diyor arkadaşlar. Ciddi bir rakam, onu söyleyeyim. yüzde yüzden bahsediyor. yüzde iki yüzden, yüzde iki yüz elliden arkadaşlar. Ve baktığımızda arkadaşlar yüzde kırk beşten bahsediyor ve ihracat diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.